Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival 1 oyunu serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün şeker kamışı farmı yapacağız arkadaşlar. Büyü masası için tabii ki de lazım ve şeker kamışı her şey için lazım arkadaşlar. Roket falan için de lazım ileriki bölümlerde. Havai fişek için. Evet arkadaşlar, dilerseniz videoya geçelim. Hiç şey yapmadan, uzatmadan arkadaşlar. Şimdi çünkü bayağı uzun bir video olacak arkadaşlar. Malzememizi alalım. Bize taş tuğla, cam lazım olacak arkadaşlar. Şunlar lazım değil. Buradan başka alacağımız bir şey var mı diye baktım ve yok, tamam. Cam alacağız. Cam aldık değil mi? Cam aldık. Buradan arkadaşlar pistonları alacağız. Sonra gözlemci alacağız. Gözlemciler bayağı 64 blok yüksekliğinde olacak arkadaşlar. Bunları ben video öncesi ayarladım. Her şeyi 64'e göre ayarladım arkadaşlar. Çünkü 64 şey uzunluğu olacak. 64 blok uzunluğu olacak. Şimdi dilerseniz arkadaşlar bir gidelim. Bakalım. Geçenki bölümde arkadaşlar burada sandık odası yaptık. Chest odası. Bayağı güzel bir bölüm olmuştu o da. Onu da izlemeyenler açıklamalardaki kartlardan gidebilir arkadaşlar. Bayağı güzel bir chest odamız oldu. Yani %95 tamamlandı diyebiliriz. Sandıklar için tam dolduramadım daha. Hala daha var. Hani doldurmadım ama yavaş yavaş doldurmaya başladım arkadaşlar. Yavaş yavaş dolduracağız. Şimdi arkadaşlar şuradan bizim kazmaya başlayalım. 64 blok olacak arkadaşlar. Şuradan sayalım. 1, 2. Buradan başlayalım arkadaşlar. Ben 64 blok yapayım. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 64 blok var bayağı. Burası tam 60 yok ama hani 64 yok ama yine 58 60 yine var, hani çok yok ama tam 64 değil. Ama şuralarla beraber belki 64 olur arkadaşlar. Şimdi burayı arkadaşlar şuralarla kapatacağız. Aslında bu kadar yeterli yani. Buraya bile hani şey yapmama gerek yok. Bu kadar bize işimizi görür arkadaşlar. Burayı full suyla kapatacağız. Ama tabii ki de ondan önce bir suyu unuttuk tabii. Suyu alalım gelelim hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu aldım geldim arkadaşlar. Şimdi şuraya bir dilerseniz sınırsız su kaynağı yapalım arkadaşlar. Sürekli gidip gelmek bizi yorabilir arkadaşlar. Şimdi şuradan evet çok kazdık. Şuraya koyalım. Bir şuraya arkadaşlar, bir de şuraya koyduk mu sınırsız su kaynağımız oldu. Şimdi evet, şuradan alalım. Şunu da alalım. Bu şekilde arkadaşlar buraya full suyla döşeceğiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen buraya su döşeyelim arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, şimdi dersiniz artık şeker kamışlarını yapalım. Gördüğünüz üzere full suyla kapladım arkadaşlar burayı. Şimdi dilerseniz şöyle hemen şeker kamışlarını ekelim. Suyla beraber arkadaşlar şeker kamışlarımız büyüsün. Bu şekilde zaten büyüyecek şeker kamışlarımız. Bakalım ne kadar 64 tam olmamış ama bakalım bayağı da yerimiz var aslında. Evet 64 değil. Evet şu fazla oldu. Şuradan bakalım 64 değil. Aa düştük ya. Çık şuradan çık.
Evet, şuraya ekmeyeceğim. Tam 50 tane arkadaşlar, 50 blok genişliğinde arkadaşlar, 50 blok uzunluğunda bir şey olacak. Oto şeker kamışı farmı olacak arkadaşlar. Sürekli şeker kamışı farmı kendi kendine bir sürü şeker kamışı üretecek. Şimdi akşam oldu arkadaşlar, gece oldu. Canavarlar gelebilir, creeper falan patlayabilir. Sabah olduğunda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Şimdi arkadaşlar şuradan şu taşlarımızı arkadaşlar artık buraya döşeyebiliriz arkadaşlar. Suyun üzerine kapatacağız ama şuradan şu şekilde dilerseniz kapatmaya başlayalım arkadaşlar. Şu şekilde hızlı bir şekilde kapatalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi şu artık pistonlarımızı koymaya başlayabiliriz arkadaşlar. Pistonları şu şekilde, şuraya cam koydum arkadaşlar, onu koymayı unutmuşum. Pistonları arkadaşlar bu şekilde koyacağız. Neden? Çünkü arkadaşlar kamışlarımız suyla beraber büyüdüğünde pistonlar bunları vurup yere düşürecekler ve bu şekilde arkadaşlar kusursuz bir çalışacak arkadaşlar farmımız, kusursuz bir farm yapmış olacağız arkadaşlar. Bu şekilde hızlı bir şekilde farmımızı yapalım. Dilerseniz bunu beraber yapalım arkadaşlar. Zaten hızlı bir şekilde yapıyoruz. Evet, bu şekilde hızlı bir şekilde yapalım. Birkaç tane aksaklık oluyor tabii ki de arada. Şimdi bu şekilde pistonlarımızı yerleştirdik arkadaşlar. Bu şekilde farm videosunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi pistonları döşedik arkadaşlar. Arkasına şeyleri koyacağız. Şuradan geçirim hemen. Şuradan bir blok daha arkaya full şey koyacağız. Dilerseniz hızlı bir şekilde şunu taşları koyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şu taşları döşedik. Taş tuğlaları da döşedik arkadaşlar pistonun arkasına. Şimdi redstone döşeyeceğiz ama tabii ki de redstone almayı unutmuşuz arkadaşlar. Redstone alıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, redstone aldığımdan geldim. Evde zaten bir sürü vardı. Doluydu 4-5 stack. Onları aldığımda geldim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şöyle redstone'larımızı şöyle döşeyelim. Zaten çok uzun değil arkadaşlar ama bayağı uzun yani. Normal 5-6 blok büyüklüğünde değil ama gerçekten bir rahat 50 blok büyüklüğünde, yani devasa bir XP farm, XP demişim. Şeker kamışı farmımız olacak arkadaşlar. Buradan bir sürü şeker kamışı elde edeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan gözlemcilerimizi alıyoruz. Gözlemcileri şu şekilde dur yanlış oldu. Kıralım. Şimdi gözlemcileri şu şekilde. Aa, niye durmuyor ya? Düştük işte şimdi, dur. Çık şuradan bir daha. Şöyle. Ay bu niye böyle duruyor? Acaba şuradan mı koymam lazım? Bakalım buradan koyalım. Buradan da olmadı. Evet, şimdi oldu arkadaşlar. Bu şekilde bunun sonuna kadar gözlemcilerimizi koyalım arkadaşlar şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi gözlemcimizi full bu şekilde döşedik arkadaşlar. Artık bu hunilerin düşmesi için, yani hunili vagon kullanacağız. Şeker kamışlarının düşmesi için hunileri kullanacağız. Bu şekilde arkadaşlar, şu an bu şekilde duruyor. Gözlemcilerimiz şeker kamışının büyüdüğünü fark ederek pistonlar harekete geçecek ve pistonlar şeker kamışını kesecek arkadaşlar. Şimdi bunun bir alt. Şimdi arkadaşlar buradan buranın önünde arkadaşlar, yani şuradan bir yerden biz bir kazalım arkadaşlar. Mesela şunlar büyümeye başlamış. Mesela şuradan kazalım arkadaşlar. Evet, hemen zaten granit geldi önümüze. Aslında bir blok kazmaya gerek yok arkadaşlar, neyse. Bu kadar bence yeterli ama ondan önce açıkıyoruz biz, bayağı açıkmışız. Bir yemek yiyelim. Şuradan zaten gece de oldu. Umarım canavarlar gelmez, gerçi aşağıdayız ama. Şimdi arkadaşlar buradan buranın başına kadar gidelim. Bakalım başına geldik mi? Yok, gelmedik daha. Var daha. Şöyle şöyle gidelim. Oo abi bayağı da varmış ya. Ben bayağı gelmişim. Şu şeker kamışını yanlışlıkla şey yaptık. Kırdık. Bayağı var, bayağı var ya o zaman. Şuradan hızlı bir şekilde kazalım arkadaşlar. Zaten şu üstleri kapatacağım. Şimdi burayı neden kazıyorum diye kazıyorsun diye sorarsınız arkadaşlar. Buraya arkadaşlar vagon olacak. Evet, ve şansımıza mağara bulduk arkadaşlar. İstesen bulamazsın. <laughs> Ama şimdi mağara çıktı yani. Evet, umarım başa gelmişizdir diyecektim. Başa gelmedik ama suya geldik. Kendi suyumuza düştük. Şuradan bir daha bakalım. Evet, bir daha geliyoruz. Tamam, şurası. Yani şuradan kazacağız ve şu aşağıları kapatacağız arkadaşlar. Şimdi olacak. Her şey tamam olacak. Bu şekilde kapattık arkadaşlar. Aynı şekilde şurayı da kapatacağız. Dur, şuraya yanlış oldu. Evet, burayı da kapatacağız. Aynı şekilde arkadaşlar, şimdi hızlı bir şekilde ben sonuna kadar kazdım arkadaşlar. Sonra rayları döşediğimizde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi buraları full kazdım arkadaşlar. Şeker kamışının altında kazdım arkadaşlar. Çünkü buradan düşecek artık. Şimdi buralar arkadaşlar full ray döşeyeceğiz arkadaşlar. Şu baştan başlamak istiyorum ray döşemeye. Hızlı bir şekilde şöyle sizlerle beraber döşeyelim arkadaşlar. Sen çok hızlı döşüyoruz rayları, görüyorsunuz. Evet, full böyle buralar arkadaşlar ray döşeyeceğiz. Şuralardan bir sürü kömür, bakır falan çıktı şansımıza. Belki kullanırız ileriki bölümlerde. Şimdi arkadaşlar rayı döşedik. Sonra buradan yanımızda tabii ki de şey yok. Aa, o şeyi almayı unutmuşuz. Şu Hunli vagon var da redstone meşalesiyle variller yok ki arkadaşlar yanımızda. Şuradan çıkalım arkadaşlar dilerseniz. Hem sabah olduğuna, hem sabah olsun hem de arkadaşlar eşyalarımızı alalım. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Burada lamaların işi var ya.
İçeride yoksa sahibiniz içeride mi? Senin işin var lan burada. Çık. Çık burada. Siz niye tükürüyorsunuz? Çıkın buradan. Yasak bölge burası. Şimdi öyle gidersiniz ama öldünüz. Ve benim üzerimde atacak bir şey yok. Kayış önemli. O yüzden çubuğu atacağım. Sen yaşa orada. Üzüldü ama biraz yani açıkçası arkadaşlar üzüldü ama bak burada yaşasın. O gezsin bizim mekanımıza gezsin. Abi çok efsane durdu. Bayağı büyük olmuş. Yani beklediğimden daha büyük. <laughs> Ben aslında daha büyük bekliyordum tabii de yani bu kadar yetti. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken buradan şu huniyi alıyoruz. Redstone meşalemizi alıyoruz. Nasıl olsa karnımız aç değil zaten. Şimdi bir tane yere şuraya hunimizi bağlayalım. Tamam mı? Bunun üzerinden rayımızı geçirelim. Aynı şimdi şu şekilde. Rayı alamadık mı ya? Ray gelmedi mi? Şuradan. Evet, dur. Şöyle, evet. Şimdi rayımızı da koyduk arkadaşlar hunimizin üzerine. Şimdi bunları aktif edeceğiz. Aktif etmek için tabii ki de gerekli olan kızıltaş meşalesi, redstone meşalesi arkadaşlar. Şurada olmaz. Şurayı kullansak acaba sıkıntı... Evet, burada da sum var. O zaman biz nereye koyacağız? Şuradan aktiflendi zaten biraz. Biraz da şuradan aktiflense, bir yerden aktiflensek aslında. Buradan ne kadar görüyor? Şuraya kadar görüyor. Sıkıntıyla arkadaşlar şuradan da devam eder. Hani ara ara böyle şey yaparız arkadaşlar. Bir de şuraya koyalım dilerseniz. Şöyle şuradan şuna koyarız. Bayağı yani bu şekilde böyle yaparsak bayağı gidiyor. Dilerseniz şuradan gidelim arkadaşlar. Çünkü oraya bir daha uğramamış oluruz. Evet, şuraya kadar geldi. Bir de şurada yaptık mı? O da bayağı bizi götürür. Evet, full kaldı. Bir şurası kaldı. Orayı da şu şekilde yaparsak işimizi görecektir. Full bütün raylar aktiflendi şu an arkadaşlar. Şimdi rayımızı vagonu oturtturuyoruz arkadaşlar raya. Şimdi vagonumuzu koyduk. Elime meşaleyi aldım arkadaşlar görebilmeniz için. Şimdi buradan bunu yapmadan önce şuradan varilimizi alıyoruz. Varili şöyle dur. Olmadı. Bunlar birbirine bağlanması lazım. Varille huninin. O yüzden dikkatli koymalıyız. Şimdi o zaman ilk baş huniyi alalım. Huniyi koyalım. Huniyi buna bağlayalım. Hunimiz nerede? Hunimiz şurada. Hanimiz, hunimiş, hunimiz. Ama bu sefer de bağlanıp bağlanmadığını göremiyoruz ki. Dur. O zaman tekrar biz dediğimiz gibi yani ilk baştaki gibi şöyle yapalım arkadaşlar. Evet, şimdi bağlandı arkadaşlar. Şuraya bakalım bağlanmış mı? Mesela şuradan şunu atalım arkadaşlar. Evet, baltamızı attık arkadaşlar.
Balta <laughs> gelmedi. Demek ki bağlanmamış. Dur. Şöyle deneyelim. Sana şimdi bağlanmadı. Dur. Şunları kıracağız. Çünkü önemli olan huniyi bağlamak. Yani huni bağlanmasa zaten eşyalar kalır öyle. Evet, şu an bağlandı arkadaşlar. Evet, şu an artık üzerini kapatabiliriz. Neredeydi raylarımız? Şu şekilde. Evet, rayları kapattık. Şuradan geçelim. Ben şuradan geçeyim arkadaşlar. Şuradan kapatalım. Creeper falan gelebilir, patlayabilir arkadaşlar. Çok dikkatli olmalıyız. Şimdi arkadaşlar artık şöyle. Evet, şu an artık Express'e, Doğu Ekspresi'ne gönderdik arkadaşlar. Evet, şu an geri geldi. Demek ki arkadaşlar artık olmuş, çalışıyor. Buradan da geri döneriz arkadaşlar. Artık yukarı çıkacağız ve geldi arkadaşlar. Artık sıkıntı kalmadı. Artık çıkabiliriz. Burayı çok şuradan şöyle kapatalım. Buradan çıkacağım. Burası bizim şeyimiz olacak. Yani evet, buradaki şeyler ya, kamışlar düştü. Çalışmaya başladı mı acaba? Şuradan giriş yapacağız. O girişi ayarlayacağız. Şuradan meşe kapısını tabii ki de. Şu olmayan yerleri ekelim. Burada su falan gitti acaba, herhalde ondan oldu. Şimdi bu şekilde burayı yaptık. Şurayı alalım. Bunlar herhalde büyümüşler, düşmüşler mi anlamadım arkadaşlar. Şimdi full camla kapatacağız arkadaşlar etrafını artık. Şeker kamışı farmımız oldu arkadaşlar. Şuradan dilerseniz artık full kapatmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Beraber sizlerle biraz kapatalım arkadaşlar. Sonrasında ben zaten kendim kapatacağım. Evet, bu şekilde kapatıyoruz. Evet, bayağı inşallah camımız yeter. Bayağı 4-5 stack ama yetmezse artık tekrar kum kazıp şey yapacağım. <laughs> Cam yapacağım. Şimdi buraya dokunmayacağım. Burayı en son hallederiz. Bu gene niye, bunlar niye düşüyor ya? Ha, başladı doğru ya ama yanlış yere düşüyor. Ha, şey olduğu için, cam olmadığı için değil mi? Doğru. Şimdi camları hızlı bir şekilde yaparsak sıkıntı olmayacak. Nasıl olsa en son arkadaşlar ben size göstereceğim işe yarayıp yaramadığını zaten. Evet, zaten bak bu tarafa doğru gidiyorlar camları koyunca. Şimdi anladım. Hızlı şekilde koyalım o zaman. Ziyan olmasın şeker kamışlarımız arkadaşlar. Bereketli farmımız işe yarıyor arkadaşlar. Evet, şu, bir şey daha çıkacağız. Dilerseniz ben full kaplayayım arkadaşlar. O zaman görüşürüz.
Evet arkadaşlar, artık sabah oldu. Şimdi dilerseniz artık son kere bakalım arkadaşlar. Sonra artık videoyu yavaştan kapatacağız arkadaşlar. Full üzerini camla kapattım arkadaşlar. Şimdi az önce uykudayken biz demek ki buraları kapatmış. Yani dilerseniz arkadaşlar bir bakalım dolmuş mu dolmamış mı diye. İnşallah canavarlar yoktur arkamızda. Oha! Oranın mobu ne abi? Mob dolu orası. Köylere geliyorlar herhalde ya. Bir sürü köylü var ya orada. Hazır mısınız arkadaşlar? 1, 2, 3. 23 tane şeker kamışımız olmuş arkadaşlar. Evet, şuradan vagon geliyor. Bakalım vagona, vagon içinde yok. 23 tane var. Dilerseniz bir yukarı çıkalım. Nasıl çıkacağız ama şuradan? Evet, şuradan şöyle. Neyse, şunu alalım. Şuradan şöyle çıkabiliriz. Tamamdır. Şimdi çıktık. Şuradan dilerseniz şöyle yapalım. Bu normalde kesiyor yani, normal kesmesi lazım ama o zaman uzamıyorlar mı ya, anlamadım ki. Altında su vardı aslında ama hani çalışmasa desem 23 tane nasıl olacak? Çalışıyor ama yani sizle beraber göremiyoruz. Ama mesela şöyle çalışıyor. Arkasına redstone koyduk mu? Yani redstone meşalesi falan koyduk mu tetikleyici çalışıyor. Acaba enerji falan mı gelmiyor da? Bunu çözeceğim. Ama mesela şöyle yaptığımızda çalışıyor. Dur şöyle değil de. Şuradan koyalım mesela şöyle bir tane. Onun üzerine de şöyle bir tane koyduk mu? Şu an mesela kesti arkadaşlar. Burayı full kesti. Ama geri gelmiyor. Hani burayı anlamadım yani, acaba bölüm olması gerek aslında, böyle olmayacak, hani kendi kendine o kesmesi lazım ama bunlara kadar gelmesi mi lazım acaba, şunların görmemesi için hani bunlar göremiyor mu diyeceğim. Aslında burayı da görüyor. Bakalım bir deneyelim şöyle. Kesmiyor. Dur şuradan çıkalım bir. Zaten iki bloktan fazla koyamıyoruz ki yani. Neyse, sanırım yani böyle olacak arkadaşlar, çünkü bu şekilde yani. Ama sonuçta çalışıyor yani. Bakarsınız şurada şeye varile bak, az önce 23 tane 25 tane olmuş. Yani çalışıyor şu şey yani, yavaş yavaş çalışıyor ama bir ufak sıkıntı var arkadaşlar. Onu çözeceğim. Halledeceğiz arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yaparak da bana destek olabilirsiniz. Hani fikirlerinizi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Farmımızda ufak bir sıkıntı olmuş olabilir. Bunu halledeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.